Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir modeli anlatacağım. Bu şekilde modelimiz. Bebek kazakları, yelek, hırka, atkı olabilir, battaniye olabilir. Modelimizi her yerde kullanabiliriz. Çok kolay ve güzel bir model. Hemen ben sizlere yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben ipimi şöyle orta kısmından şöyle alıyorum şişime. Şöyle şuradan ilmeklerimi atıyorum. Modelimiz 5 ilmekten oluşuyor. 5 ve katlarından. O şekilde sayısını ayarlayabiliriz. Bir tane başta bırakıyorum ben. 5, bir tane de baştaki 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baştakiyle 11 oluyor. O hariç 10 ilmek, 2 tane model oluşacak. Ben 20 tane ilmek atacağım. Bir tane de başa atacağım. Başta örmeden alacağımız ilmeği. Bu şekilde size modeli anlatacağım arkadaşlar. Buraya bir tane düğüm atıyorum. İlmeğim çözülmesin diye. Bu şekilde. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra düz örüyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan bir sıra düz örelim. Lastik bile koymaya gerek yok. Direkt modele başladığımızda çok güzel oluyor. Ve aşırı kolay yani. Hiç örgü bilmeyenler bile bu şekilde yapabilir arkadaşlar. Model koyma derdi yok.
Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi aldım. Bu baştakini örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi tekrardan 5 ilmeğimi düz örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimi de düz ördüm. Tekrardan 5 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5. Baştaki ilmeğimi örmeden bu giderken örüyorum. Fakat geri döndüğümde örmeden alıyorum. Şimdi burada ters ördüğümüz ilmekleri ters, düz aldığımız ilmekleri düz örüyoruz arkadaşlar. Burayı şimdi düz örmüşüm. Düz örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi düz aldım. 5 tane ilmeğimi ters alıyorum. 1 2 3 4 5. Buradaki 5 ilmeğimi düz. 1 2 3 4 5. Buradaki yine kalan 5 ilmeğimi ters. 1 2 3 4 5. Son ilmeğimi normal düz örüyorum. Şimdi başa geliyorum.
Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 1. Buradaki ilmeklerimi düz örmüşüm. Yani bana göre düz şimdi. Bu taraftan ters ama şimdi giderken düz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmeğimi ördüm. Baştaki ilmeğimi de örüyorum. Şimdi döndüm yine tekrar. Buradaki düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burayı 5 sıra ördük. Şöyle sayalım. 1 2 3 4 5. 5 sıra ördük. Şimdi değiştiriyoruz. Bu ters düz ördüğüm yeri ters örüyorum. Bu şekilde ters ördüm. Diğer ters tarafı, burası ters, burayı da düz örüyorum. 3 4 5. Şimdi bu düz 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki ters ilmeklerimi de düz örüyorum. Aynı şekilde örüntüyü bozmadan 4 5 son ilmeğimi de örüyorum. Bu şekilde baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Buradaki ilmeklerimi aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyorum. 5 tane ters, 5 tane düz.
Tekrardan aynı şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. 5. Şimdi buradaki 5 tersimi de düz örüyorum. 1, 2, 3, 5. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Şöyle. Burayı 5 sıra örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu sıramı da örünce tamam oluyor. 5. Şimdi 5 tane düz. 5. 5 tane ters. 5. Son ilmeğimi de örüyorum. Şimdi 5 sıra oldu. Buradaki ters ilmeklerimi şimdi çevireceğim. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeklerimi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki ilmeklerimi düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son ilmeklerimi yine ters örüyorum.
Bu şekilde. Ben biraz öreyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel ve örmesi çok zevkli. Ben severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.